6. yüzyılın ortalarında dünya karanlığa ve cehalete gömülmüştü ve insanlar ruhlarının asil kökenini unutmuş, bu dünyaya ve onun zenginliklerine açgözlülükle bakıyorlardı. Allah onlara acıdı ve kaybolan yolu göstermesi için peygamberi gönderdi. Allah seçtiği peygamberine şöyle dedi: Biz seni sadece alemlere rahmet olarak gönderdik. Büyük baba, yeryüzündeki en büyük insan kimdir? Gelmiş geçmiş en büyük insan mı? O zaman dinle torunum. Sana en büyük peygamberin hikayesini anlatacağım. Muhammed, huzur ve rahmet onun üzerine olsun, çok eşsiz bir kişilikti. O insanların en büyüğüdür ama onun kaderi kolay denemez. Ve onun yaşadığı tüm sıkıntıları düşmanınıza bile dilemezsiniz. Her çileye derin bir sabır ve metanetle katlandı. Gözlerimiz ağlar, kalplerimiz kederlenir ama Allah'ın razı olduğundan başka bir şey söylemeyiz derdi. Onun doğumu önceden bildirilmişti. Meryem oğlu İsa şöyle dedi: Ey İsrailoğulları! Benden önce Tevrat'ta bulunanların doğruluğunu onaylamak ve benden sonra gelecek adı Ahmet olacak bir elçiyi müjdelemek üzere Allah tarafından size gönderildim. Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip soylu bir insandı. Geleceğin peygamberine Muhammed ismini veren oydu ve bu ismi atalarının isimlerine tercih ettiğini söyledi. Onun Allah tarafından cennette yüceltilmesini ve yeryüzündeki insanlar tarafından övülmesini istiyorum. Muhammed ismi övgüye değer kişi anlamına gelir. Çocukluğundan itibaren çok empatik, hassas, sevgi dolu ve o kadar nazikti ki akranları kısa sürede ona Arapçada dürüst, sadık ve doğru anlamına gelen El-Emin lakabını taktılar. Daha sonra düşmanları bile develerini ve paralarını ona emanet ettiler. Peygamberin yüksek ahlakının ve dürüstlüğünün farkındaydılar.
Muhammed yaklaşık 5 yaşındayken bakıcısı Halime çocukla ilgilenen ve ona onun hakkında sorular soran Etiyopyalı insanlarla karşılaştı. Sonra şöyle dediler: bu çocuk çok önemli bir insan olacak, onu yanımızda ülkemize götüreceğiz çünkü adını daha önce duymuştuk. Halime Muhammed'i sakladı ve orada daha güvende olacağına inanarak kısa süre sonra onu Mekke'deki annesine geri götürdü. Ama çok geçmeden annesi Muhammed'in ebeveynlerinden tanıdığı tek kişi gömüldü ve 2 yıl sonra büyük babası da öldü. Sadece 8 yaşında olan Muhammed, dedesinin cenaze alayını tüm yol boyunca takip etti ve teselli edilemez bir şekilde ağladı. Yoksul bir yetim, basit bir çoban olduktan sonra 12 yaşından itibaren kervan refakatçisi olarak çalışmaya başladı. Birkaç yıl sonra geçitlerden birinde ona bilgi taneleri veren ve kaderini temelden değiştiren meditasyonları öğreten bilge bir adamla tanıştı. Başlangıçta birçok insan gibi doğal insan arzuları tarafından yönlendirildi. Muhammed zengin olursa kendini tamamen idrak edeceğini düşündü. 23 yaşındayken soylu bir kadınla evlendi. Hatice onu zengin yaptı. Birbirlerini saf ve içten bir aşkla sevdiler ve bunu tüm yaşamları boyunca sürdürdüler. Hatice onun her şeyi oldu: eşi, annesi, kız kardeşi, arkadaşı ve yoldaşı. Ama mevkiine ve parasına rağmen Muhammed aradığı içsel mutluluğa ulaşamadı. Ruhunun istediği şeyin zenginlik ve güç olmadığını kavradı. Hatice kocasının gönlünün ticarette olmadığını gördü ve onu görevlerinden azat ederek özlemini çektiği boş zamanı ona verdi. Sık sık Hira Dağı'nın tepesindeki bir mağarada inzivaya çekilir, her şeyi, yemeği ve içmeyi unutur ve sadece hakikati ve dünyamızın görüntüleri altında gizlenenleri düşünürdü. Muhammed hep aynı soruyu soruyordu. Maddi dünyanın hapishanesinde yaşamaktan başka bir şey değilse varoluşun ne faydası var? Bir keresinde önünde bir vizyon belirdi ve bu tekrar tekrar yinelendi. Mağaradan çıktı ve dağ yamacından aşağıya inmeye başladı. Kendisini çağıran bir ses duydu. Muhammed gökyüzüne baktı.
6 ay boyunca rüyasında kendisine görünen bir melek gördü. Maddi dünyadan daha büyük olan başka bir gerçekliğin duygusu ve farkındalığı, her şeyin Rabbi ve yaratıcısı olan Allah'ın farkındalığı onu asla terk etmedi. Bu hakikatin duygusu ona tekrar tekrar yaklaştı, ta ki akıl sağlığından endişe etmeye başlayana kadar. Korku ve heyecanla titreyerek Hatice'ye geldi ve sordu. "Beni ört, beni ört." Çünkü çok kötü titriyordu. Onu aydınlanmaya götüren manevi uygulamalarda geçirdiği uzun gecelerden sonra varoluşun anlamını kavradı. Sayesinde ruhunun uyandığı Allah'ı buldu. İbadete layık anlamına gelen El-İlah ve gerçek bilginin kaynağını keşfetti. İşte o zaman yukarıdan Başmelek Cebrail'den vahiy aldı. Ve Cebrail şöyle dedi: Şimdi dünyaya gitmeli ve bu bilgiyi insanlara getirmelisin. Senden ruhen öğrendiklerimi insanlara kelimelerle nasıl açıklayabilirim diye cevap verdi. Git ve onlara Allah'ın tek olduğunu söyle. O güneş gibi ilahi sevgisiyle her şeyi aydınlatır. Ben insan yaşamının gecesinde Allah'ın ışığını yansıtan ve bilincin karanlığında yolu aydınlatan bir ay gibiyim. Ve sen de ilahi ışığa giden yolu gösteren yol gösterici bir yıldız gibisin. Ama kimi çağıracağım ve çağrıma kim yanıt verecek? Muhammed akrabalarını yemeğe davet etti ve onlarla Allah hakkında konuştu. Ama peygamberin amcası Ebu Leheb sinirlendi ve herkesi gitmeye çağırdı. Muhammed tekrar denedi. Onları yemeğe davet etti ve yemek yedikten sonra şöyle dedi: Araplar arasında insanlara benim size getirdiğimden daha iyisini getirmiş bir insan bilmiyorum. Size bu dünyanın ve gelecek dünyanın en iyisini getirdim. Öyleyse görevimde beni kim destekleyecek? Ondan yüz çevirdiler ve gitmeye başladılar. Sonra amcası Ebu Talib'in henüz çocuk yaştaki oğlu Ali konuştu. Seni destekleyeceğim ey Allah'ın Resulü. Sana karşı çıkanlarla savaşacağım. İnsanlar ondaki gerçeği hissettiler ve ondan nefret eden ve onu öldürmek isteyen düşmanları bile gizlice onu dinlemeye geldiler. Ona sözlerinin eşsiz güzelliğiyle insanların ruhlarını ele geçiren bir söz büyücüsü diyorlardı.
Allah'ın hakikatinden, Allah'ın ebedi, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten olduğundan, tüm insanların onun önünde eşit olduğundan, ruhun ölümsüzlüğünden, adalet ve merhametin gerekliliğinden bahsetti. Allah'ım senden sana olan sevgimi, seni seven herkese olan sevgimi ve beni sana yaklaştıran tüm eylemlere olan sevgimi istiyorum. Muhammed bilgeliği sayesinde Arapları cehaletten ve siyasi kaostan kurtarıp uygar bir kültürel gelişim ve ardından da kalkınma yoluna sokmayı başardı. Bilim ve kültür onun zamanında gelişmeye başladı. Çocuklara ve kadınlara okuma fırsatı vererek eğitimi uygun seviyeye yükseltti. Muhammed'in çok sayıda eşi vardı. Çünkü hayatlarını kurtarmak için sık sık kadınları eş olarak alırdı. Kadına nasıl davranılacağını, anne babaya karşı nasıl saygılı ve şefkatli olunacağını örnekleriyle göstermiştir. O şöyle dedi: cennet annelerin ayakları altındadır. Merhamet peygamberin tüm eylemleri boyunca bir iplik gibi uzanır. Selam onun üzerine olsun. Düşmanlara karşı nazik olmak çok az kişiye nasip olan bir özelliktir. Peygamber bu özelliğe en yüksek derecede sahipti. İslam düşmanları onu birçok kez öldürmeye çalıştı. Bu tür iblislerin öldürülmesi doğru olurdu. Ama yakalanıp Resul'e getirildiklerinde bunu bir daha yapmamaya yemin ediyorlardı ve onları serbest bırakıyordu. Savaştan ve kan dökülmesinden nefret eder, bunlardan kaçınmak için elinden geleni yapardı. Askerlere hainlik ve kalleşlikten kaçınmalarını, kadınları, çocukları, yaşlıları, sakat, topal ve körleri öldürmekten sakınmalarını, evleri yıkmamalarını, palmiye ve meyve ağaçlarını yakmamalarını ve ki içim kaynaklarını hiçbir şekilde tahrip etmemelerini emretti. Savaş zamanlarında bile merhamet böyle gösteriliyordu. İnsanların inançlarını kullanarak kendi bencil amaçları için aldatmayla meşgul olanlara karşı savaştı. Başka bir deyişle peygamber inancın saflığı için, tek Allah'a ibadet için, her insanın Allah ile doğrudan ruhsal bağlantısı için savaştı. Muhammed'e dünyadaki her şeyden daha çok hangi hediyeyi dilediği sorulduğunda şu yanıtı verdi: İnsanların birbirini sevmeleri.